Efendim herkese merhabalar. Little Nightmares'in final bölümüyle karşınızdayız. Keyifli izlemeler. Ne yapacağız? Ablanın arkasından gideceğiz herhalde. Bir şey çıkacak, bir şey çıkacak. Boş gelmeyecek bu. Bir şey çıkacak. Nereye saklanacağım? Ay, boş geldi. Nasıl panik yaptım. Aa, aslında burada sonlandırsam olurmuş herhalde <laughs> bir önceki bölümü ama neyse, nereden bilecektik ki? Nereden bilecektik ki? Mankenler, mankenler paranoya başlasın. <clears throat> Burada kilitli bir kapı var. Geldik, geldik, geldik. Kırık aynada böyle bir melodiyle saçını tarıyorsun. Ben niye bodozlama buraya girdim ki? Belki başka bir yerde bir şey vardı. <laughs> Bunu, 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 bunu. Minu, minu, minu. Tamam, arkasından sakin sakin geçiyoruz. Amacımız anahtar bulup. Bence beni çoktan fark etti bu. Sadece zamanlık oluyor. Teyzem senin heykelleri bu kırdı. <laughs> Aha. Bir şey diyeceğim. Şu ne şu? Bu bir resim. Görebiliyor muyum? Ah. Bir şey... Ay, yaklaşamıyoruz da. Mono mu bu? Ben miyim yoksa? Gözleri çizilmiş. İşi görülmüş o zaman çocuğun.
Üstteki kız çocuğu kim? Bu kadın mı acaba? Neyse. Ya çok bariz belli. Ay bir şey diyeceğim. Bu su yatağı mı bu? Ay su yatağında hayatta uyuyamam. Değilse de çok yumuşak bir yatakmış. Very Little Nightmares. Ha bunun prequel'i. Önceki hikaye. Acaba o kız mı buna dönüştü? Bu hatuna dönüştü. Ay onu da izlemem lazım. O mobil oyun çünkü onu mümkün değil oynamam. Mobil oyun sevmiyorum. Ben alayım o zaman. Sen gelmiyorsan. Uy. <clears throat> Raincoat Girl DLC oyunu da var bunun. DLC'sine bakacağım Deniz. Ben aldım fıtı fıtı gidiyorum. Hey, orada şey var. Bırak anahtarı. Ne gelecek başıma ya? Bir şey olacak. Ay Allah'ım bir anlığına şunu o zannettim. Baya baya bir şey olmuyor yani. Şurada bir şeyler var mı? Yok. Baya fıtı fıtı gidiyoruz. Abla da müsaade etti. Bak o kızın şeyi burada da var. Üstü kapatılmış. Resmi burada da var. Benziyor yani elbisesi. Burada kırık aynalar var. Bir de kadının aynaları da kırık. <clears throat> Sadece bir tane resim yatak odasındakinin yüzü açık. Ay kesin o kız bu kadın. Aynalar da kırık, yüzünü görmek istemiyor. Allah ne oluyor? Hah dedi, leh dedi. O mu? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Koştum, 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 koştum. Vallahi ablacığım koştum.
Yemin ederim korktum ya. Ah falan deyip kapıyı kapatınca. Üf. Tam başıma ne geleceğini biliyorum. <laughs> Şu an biliyorum. Koş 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 koş. Ah. Koş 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 koş. Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Fış. Heyecanlar, heyecanlar. Şuradan tırmanamayacağız. Bu mu? Ay yok ya, yol var burada. Gene mi çıkacak acaba, ben koşsa mıydım? Bir sürü bir sürü manken var. Koş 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 koş. Ay çık çık gel. İyi, burada save aldı. Bir şey olursa buradan başlayacağız. Bu ne? Aa, bir tane şey ayna. Bu kıracak mıyım bunu? Kırdım. İyi, kırıldı şu anda. Ne oldu şimdi? <gasps> Kendi yüzünü gösterip korkutacağım. Kesin bunu yaparken de öleceğim. Nerede, nerede, nerede? Oh, ışığa mı geçecektik? Peki ben nereye gitmeye çalışıyorum ya tam olarak? Baya baya geldi aldı beni ya. Niye öyle oldu ki?
Ne oldu şimdi? Bunu elime almayacak mıyım bir daha? Nereye koşayım ki ya? Ay buraya buraya. Ya. İnsan kendi yüzüne bakabilmeli aynada. Yaptığın işten utan. Çocukları yediriyorsun insanlara. Ayıp ayıp. Ay. Hıs. Allah'ım bu ne zamana kadar sürecek? Şurada, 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 şurada. Ay. Aa nasıl? Hi? Çevirdim aynayı ona doğru. Üzdü. Bu sefer olacak, bu sefer olacak. Ay. Bir Gıdım çevirmedim diye yakalanmışım biraz önce ya. Ne yanda çıktı, ne yanda çıktı. Şu tarafa doğru mu durayım? Ne? Bitmiyor gerilim. Ha. Bir tur daha. Ayna da kırıldı. Hı hı. Kadını kıtlamaya gidiyoruz. Eyvah eyvah. Hmm. Patron gitti. Patronun güçleri bize mi geçti şimdi? Biz patronun yerini mi aldık? Oo, ruhlarını falan çekiyor. Evet evet Ahmet, oyunun sonu.
Şu anda Six bütün negatif her şeyi kendi içine mi çekiyor yani? Animeci abla, Arska hoş geldin. Wow. The Ladies' Quarters. Ya şu an dışarı çıkıyoruz değil mi? Evet, martı sesleri, deniz sesi falan geliyor. Yani çok soru işareti bırakıyor bu oyun bende ya. Ay cookie'ler geliyor. Gelecekler mi? Çocuklar da kurtuldu mu? Burada benim kendi tarafıma çektiğim kadar mı cookie geldi? Çünkü iki tanesini çekmiştim <laughs> galiba. Daha fazla çocuk kurtarabilir miydim? Efendim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum falan yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.